Hepinize selam kaplanlarım. Bugün sizlerle birlikte kaplanlarım. Yine alışveriş yapıyorum, videosu çekiyorum. Hazırsak başlayalım. Kızım kızım artık uyandınız. Ne kadar daha uyuyacaksın ki? Tamam anne, geldik mi mağazaya? Geldik geldik kızım. Tamam mı, geldik. Çok güzel şeyler var değil mi? Ben bundan alacağım. Oğlum kızım bak bakayım burada ne yazıyor. Doğum gününüz kutlu olsun yazıyor. Burada sevgililer gününüz kutlu olsun yazıyor. Burada kurbağa sevgisi yazıyor burada da. Kurbağanın pastası yani. Evet kızım, sana bunlardan alacağım. Sana bak bu küreden alacağım. Evde aslında zaten çoğunlukla var. Bundan alıyorum sana kızım. Bir de sana şu penguenden alıyorum. Bir de bana şöyle bir tablet alalım. Bir de bana. Ay ne diyorsun, niye? İş tableti için mi? Yok kızım, ne alaka? İş tableti ne alaka kızım? İş için almıyorum. Evde canım sıkılırsa oynamak için alıyorum kızım. Tamam. Anladım ben şimdi. Aa, dur kızım, bir de tablet kalemi de alayım. Kızım sen daha ne istiyorsun? Bunu istiyor musun? İstiyorum. İstiyorum. Peki bundan da alalım. Farelerden almayayım kızım. Bunlar orada kalsın. Oo, merhabalar Zeynep Hanım. Merhabalar, hoş geldiniz. Biz sizi takip ediyorduk da. Ha, YouTube'dan mı? Evet, kızınızı takip ediyoruz. Evet, kızınızın kanalı olmadığı için en çok sizi takip ediyoruz. Siz ne kadar çok da şanssız. Çok ünlü değilsiniz ama sizin neredeyse çok aboneniz de yok. Size bir tane şeker vereyim. Ben ikram edeyim. Durun bir dakika. Onlara en güzel şeker ikram etmeliyim. Küçük hanıma çok şeker vermeyeyim de annesine vereyim. Onları birleştir. Küçük hanım da sadece bir parça yesin. Bir parça. Şey pek fazla çürümesin de. Tamam, bunları annesine götür. Ya bir de dur, bisküvi ikram edeyim onlara. Bütün bisküvilerin hepsini. Ben yiyeyim de bisküvilerin hepsini.
Merhabalar, şekerlerinizi getirin, buyurun. Videolarda sizi çok takip ediyorum sizi. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın, güle güle. Peki gittiğiniz yer neresidir acaba? Orayı da bize gösterebilir misiniz? Kamera yok da elimizde, şu an video çekmiyoruz. Efendim yani efendim orası ama yasaklı müşteri. Olsun, bir bana bir göster. Orası ama depo. Bak bak bakalım. Çık. Aa, ne kadar güzel bir yer. Ne yapıyorsunuz efendim? Siz burada işe mi başlayacaksınız? Yok, sadece öyle öyle yaptım yani. Pek de bir şey yok yani. Bence hepsi hiç güzel değil. Sadece şu lambalar falan güzel. Evet, kızıma keşke şunlar da şundan alayım bir de kızıma. Heh, tamam. Şuradan mı verdiniz şeker? Evet. Aman iyi, teşekkür ederiz. Hadi hadi bay bay. Bay bay, görüşürüz. Görüşürüz. Kızıma herkes bizi takip ediyor. Yaşasın. Yaşasın anneciğim, yaşasın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tekrar görüşene dek hoşçakalın.